O başladı.
Hayır lütfen. Hop. Hayır lan.
Sana ne?
Bak lan üstümde.
Ah göbek.
Allahu Ekber. Kamera göster.
Gözlerimi.
Kalk, kalk olduğun yerden.
Göstermiyor.
Hadi kalk. Kalk lan. Toton görünüyor. Kalk lan. Kalk hadi. Beni atabileceğini mi sandın ha? Seni var ya bak. Şöyle çarparım ha. Yat lan yere yat. Yat yere.
Bıraksana lan. Aa.
Bak indirdim işte seni.
Bıraksana lan eşol eşek.
Bırakmıyorum lan, sana ne?
Lan ayı.
Bak bak bak. Söyle sen de söyle. De, benim az önce dediklerimi söyle.
Bok söyleyeyim.
Hayır.
Söylemeyeceğim. Ne? Arkadaşlar her bebeğini buna tokat olsun.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı abone olmayı unutmayın.
Her be.
Yeni bir video gel.
Şimdi yedim seni.
Allah! Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ah. Göster kameraya. Arkadaşlar şu an nefesindeyim. Allah! Ah. Nereye git açık da göster. Şuraya çantanın olduğu yere doğru git de. Oh.
İşte o.
Kaç dakika olmuş la?
Bilmiyorum. İki dakika olmuş.
Oha, iki dakika ne ara yaptık biz? Allahu Ekber. Bak bir cini vuruyorum acaba. Allah! Arkadaşlar. Merhaba. Hayır, yenilmek yok, yenilmek yok. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tepesindeyim şu an. Ne yapıyorsun lan sen de? Al sana. Sen az önce vururken iyi değil mi? Az önce vururken iyi değil mi? Hı? Böyle yerler işte adam. Tek de yuttum seni. Köfte. Seni yesim geliyor. Ay. Köpek. Lan oha. Yok öyle bedava kazanmak. Duydun mu he? Sen valla tokat delisi ederim ona göre. Hadi de. Tıkı tık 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 tık. Allah!
Arkadaşlar kameranın da içine. Lan vurma.
Sen de bana vuruyordun, bana vururken
Gel lan buraya.
Ver mi lan bana yan bakanı?
Bak ben bakıyorum.
Ah!
Arkadaşlar Allah kamera dönmüş, bekle.
Kamera gitmiş lan.
Kamera bize veda etmiş. Oraya döndü. Sen yatacaksın.
Sen yatacaksın.
Nasıl attım ama sen tekte. Ya donuma ne yapıyorsun? Bırak lan. Bırak lan deli. Ah! Ay. Şöyle benim abone olun de.
Abi senin poponu çalıyor.
Arkadaşlar yemledim bunu şu an. Allah. Ah. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Aa! Aa! Bak görüyor musun nasıl da tokat atıyor. Şimdi bir tane ben ona vuracağım. Ondan sonra canını çok fena yakacağım. Dur lan. Bir rahat dur. Allah. Kalkmak yok. Kalkmak yok. Aa! Kafası da kafam. Kafam. Allah. Aa! Kalk lan. Aa! Kalk lan. Lan kalksana. Aa! Aa! Aa!
Ah burnum.
Aa! Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen? Aa! Videoyu bitir. Video bitmiştir.
Video bitti.